13. yüzyılda Anadolu, emperyallerin kavgasıyla tutuştuğu bir diyardı. 1071'de Türklerin girdiği bu topraklara Haçlılar ve Moğollar da ortak olmak istiyordu. İşte bu yangın yerinde ortaya çıkan Ertuğrul Gazi, hayallerine giderken aslında dünyaya yeni bir medeniyet armağan etti. Temellerini attığı devlet dünyanın kaderini değiştirdi. Ertuğrul Gazi'nin hayatı ve Osmanlı Devleti'nin oluşum sürecini anlatan Diriliş Ertuğrul dizisiyle tarihin muazzam atmosferini yaşıyoruz. Ertuğrul Gazi'nin destansı yaşamı, boyun eğmeyen karakteri, büyüleyici aşkı ve tüm insanlığa yetecek adalet duygusu ile tarihe adını altın harflerle yazdırdı. Sizler için Ertuğrul Gazi'nin çocuklarını anlatan video hazırladım. Eğer videomu beğendiyseniz abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Saru Batu Savcı Bey, Ertuğrul Gazi'nin üç oğlundan en büyüğüdür. Osmanlı Devleti'ni ve Osmanlı Hanedanlığı'nı kuran Osman Gazi ve Gündüz Bey'in abisidir. Babası Ertuğrul Gazi'nin aşiretiyle Anadolu'ya geldiği zaman kendilerine yurt göstermesi ricasıyla Selçuklu Sultan'la gönderilmesinden dolayı ona Savcı Bey denmiştir. Özellikle babası Ertuğrul Gazi'nin son yıllarında Batu Bey, askeri dehası, cesareti, zekası, uzak görüşlülüğü sebebiyle vekaleten Kayı boyuna komuta etmiş, Ermeni Beli Zaferi, Gulişhisar Fethi ile kumandanlığa layık olduğunu ispatlamıştır. Saru Batu Savcı Bey babasının vefatından sonra kardeşleriyle birlikte 6 yıl beyliğin idaresini ve komutasına devam etmiştir. Aşık ve Şehzade tarihine göre 1287 yılında meydana gelen Domaniç Savaşı'nda şehit düşmüş ve Söğüt'te defnedilmiştir. Gündüz Alp, Ertuğrul Gazi'nin 3 çocuğundan ortanca oğludur. Ertuğrul Gazi yaşlanınca oğlu Gündüz Bey'i Kayı boyunun başına getirdi. Ertuğrul Gazi vefat etmeden bir süre önce küçük oğlu Osman Bey'in büyük bir devlet kuracağını öngörmüştür. Vasiyetinde Osman Bey'in Kayı boyunun başına geçirilmesini istemiştir. Osman Gazi büyüdüğü zaman Gündüz Alp babasının vasiyetine uyarak beyliği kardeşine devretmiştir. Bu tarihten itibaren Gündüz Alp komutan ve idareci olarak Eskişehir'de sancak beyliği yapmıştır. Bizans ile yapılan tüm savaşlara katıldığı, İnegöl'ün alınışı sırasında Bizanslılarla çarpışırken şehit olduğu birçok eski kayıtlarda yazılıdır. Gündüz Alp soyundan gelenlere halk arasında amucalar denmeye başladı. Amucalar komutan ve idareci olarak devlet hizmetlerinde uzun yıllar devam ettiler.
Osman Bey, Ertuğrul Gazi'nin 3 çocuğundan en küçüğüdür. Babasının 1281'de vefatından sonra cesaret ve mertliği, ahlaki meziyetleri dolayısıyla kavim ve kabileye baş olarak mevki vasıfta görülmüş, abisi Gündüz Alp'ten beyliği devralmış, Kayı boyunun başına getirilmiştir. Osman Bey 1299'da Osmanlı Devleti'ni kurdu. Ömrü boyunca Bizans'la savaşıp topraklar fethetti. Babasının vefatında 4800 kilometre kare olan Osmanlı topraklarını çeşitli fetihlerle 16.000 kilometre kareye ulaştırdı. Karacahisar, Domaniç, İnegöl, Bilecik, Yenişehir, Köprühisar, Akhisar, Alyos Adası Osman Gazi'nin fethettiği yerler arasındadır. Osman Gazi son yıllarda yaşının ilerlemesi ve gut hastalığı yüzünden beylik idaresini oğlu Orhan Bey'e bırakmıştır. Kesin bir tarih olmamakla birlikte 1326'da öldüğü bilinmektedir.